Merhaba arkadaşlar. Bugün Mart ayı yeni çıkan örnek soruları çözeceğiz. Soru birinci üniteye dair bir soru. Güneş ışınlarının geliş açısı ve o cismin gölge boyu arasında ters orantı vardır. Bunu anlatmıştık. Eğer gölge boyum az ise güneş ışınları dik geliyor demektir. Yine burada da gölge boyum az, 21 Aralık'ta, 21 Aralık'ta az ve bunun için gölge boylarım az olduğu için 21 Aralık'ta Güney Yarımküre'de yaz yaşanır. Yaz yaşanan yere bakacağız. Burada arkadaşlar her iki durumda da, yani 21 Aralık'ta her ikisinde gölge boyu az olduğu için yaz yaşanıyor. Ve ikisi de aynı yarımkürede olması gerekiyor. İkisinin aynı yarımkürede olduğu ve güney yarımkürede olduğu şık Ceyhan'dır. İkinci soru çaprazlama sorusudur. Bezelyelerde mor çiçek özelliği baskın, beyaz çiçek özelliği çekiniktir. Aşağıdaki şekilde mor ve beyaz çiçekli iki bezelyenin çaprazlanması ve çaprazlanma sonucunda oluşan bezelyelerin 5 tanesi gösterilmiştir. Buradaki arkadaşlar olasılıklardan bahsediyor. Olasılık olduğu için ilk durumdaki bezelyenin büyük A, büyük A, büyük A, küçük A da olabilir. İki olasılığım var. Birinci olasılık bu, ikinci olasılığım bu. Aşağıda kesinlik soruyor bana ve çaprazlanan bezelyeler için konuşuyoruz. Yani şu iki bezelye için konuşuyoruz. Bu iki bezelyenin mor çiçekli bezelye homozigottur. Homozigot da olabilir, heterozigot da olabilir. Kesinlik yok. Mor çiçekli bezelye heterozigottur. Yine evet, homozigot da olabilir, heterozigot da olabilir. Ama beyaz çiçekli bezelye çekinik karakterdir ve kesinlikle homozigottur. O zaman cevap da Bursa'dır. Bu soru ayırt edici bir soru ve çözümü uzun olan bir soru. Ben her şıkkı tek tek çözmeyeceğim. Sadece birinci şıkkı, A şıkkını ve D şıkkını çözeceğim size. Zaten diğerleri de aynı şekilde anlaşılıyor. Bir DNA sorusu ve DNA'yı ne yapacağız? Burada pullarla gösteriyor. Pulların renklerine göre karşılıklı gelecek ama buradaki kurallara dikkat etmemiz gerekiyor. DNA molekülünde modeli oluşturan birinci gruptaki pullar birinci zinciri, ikinci gruptaki pullar ikinci zinciri kullanacak. Gruplar arasındaki pul aktarımı kesinlikle yapılmayacaktır. Yani birbirlerine pul alışverişi olmayacak. Pembe, sarı, yeşil, mavi pullar organik bazları, kahverengi deoksiriboz, griler ise fosfatı temsil ediyor. Zaten sayıca onların en fazla ve en fazla da olması gerekiyordu. Organik baz çeşitleri için kullanılacak renkler belirledikten sonra en uzun DNA modelini yapacağız. En fazlayı yapacağız. Yani elimizde artan olmaması gerekiyor. A şıkkı için aşağıya bakarsanız eğer A şıkkı için baktığımızda aşağıda yazdım. Toplamda arkadaşlar burada pembe artan olmadığı için 2 pembe kullanmışım. Sarı artan yok. Artan sarı olmadığı için 3 sarı kullanmışım. Yeşil artan olmadığı için 1 adet yeşil kullanmışım. Maviden artan var. 3 tane artmış. 4 tane vardı elimden. O zaman bir tane mavi kullanmışım. İkinci kısma geldiğimde, ikinci gruba geldiğimde sarı artmış arkadaşlar. Sarı 5 tane vardı. Ne yapmış? 3 tanesi artmış. O zaman 2 tanesini kullanmışım. Maviye baktığımda elimde 2 tane vardı. Bir tane artmış. Bir tane kullanmışım. Pembeden 3, yeşilden de bir tane kullanmışım. O zaman burada bir eşitlik var. 3, 2, 1, 1 girmiş. 3, 2, 1, 1 girmiş. A şıkkı eşitliği sağlıyor. Ama D şıkkına baktığınızda pullara baktığımda sarıdan bir tane arttıysa 2 tane sarım var burada arkadaşlar. Maviden bir tane arttıysa 3 tane mavim var. Bu tarafa baktığımda kırmızıyla mavi artmış. Yani pembeyle mavi. Pembe 3 taneydi. 2 tane arttıysa bir tane kullanılmış. Mavim 2 taneydi. Bir tane arttıysa bir tane kullanılmış. Gördüğünüz gibi 2, 2, 3, 1. Diğer tarafta ise 1, 1, 5, 1 girmiş. Eşitlik yok. Bunun için cevap Denizli. Bursa ve Denizli'de, Bursa ve Ceyhan'da da aynı çözüm yolunu, A şıkkındaki gibi çözüm yolunu uygularsanız eşitliğin olduğunu görürsünüz. Evet, burada genetik danışmanlık, ailedeki genetik bozukluğunun oluşma riski veya oluşumu ile ilgili soruların inceleyen bir bilim dalıdır. En az 3 nesli içeren ayrıntılı aile ağacı çizilir. Evet, burada arkadaşlar istenilen şey genetik danışmanlık sürecindeki aşamalardan bahsediyor. Bu aşamalarda yapılan çalışmaları soruyor. Gördüğünüz gibi hastalığın mevcut ailede ortaya çıkma riskini, yani çaprazlamayı vermiş, gördüğünüz gibi olasılıktan bahsediyor. Cevap da Bursa'dır. Kolay bir sorudur. Beşinci soru genetik mühendisliği sorusu. Son 100-200 yıldır tohum ıslah çalışmaları birim alanda daha fazla ürün elde etmeye dayalı olarak yapılmaktadır. Bu çalışmalar sırasında domateslerin bazı tat ve aroma karakterleri kaybolmaktadır. Bilim insanları yeni çalışmalarla ıslah edilmiş yabani tipleri bugünkü kültür bitkilerine aktararak domatesleri eski tat kokularına kavuştururken insan sağlığı olumlu etki yapan vitamin oranını da arttırmayı amaçlamaktadır. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradaki kelime önemli. Yabani tipleri. Genler üzerinde yapılan değişiklikler başka karakterlerin kaybolmasına neden olabilir.
Burada evet o ulaşılabiliyor buna. Diğer özellikler ne yapmış? Kaybolmuş ıslah çalışması sırasında. Biyoteknolojik faaliyetler her zaman canlı doğasına uymayan yapay yöntemlerle gerçekleşir. Her zaman mı? Bilmiyoruz. Bu habere göre böyle bir yorum yapamam. Genetiği değiştirilmiş organizmalar kendi aralarında çaprazlanarak istenen özelliklere sahip hale getirir. Hem genetiğini değiştireceğim hem de istediğim özelliğe sahip hale getireceğim. Bu bilgiye de yukarıdan ulaşamıyorum. Cevap o zaman Adana. Adaptasyon sorusu gibi görünüyor olsa da kendileri bir basınç sorusudur. Yapılan araştırmada Sahra gümüş karıncalarının saniyede 85,5 santimetre yol kat ederek aldıkları yolun vücut uzunluklarının yaklaşık 100 katı ulaşabildiğini gösterdi. Bu durum nedenlerinden biri bu karıncanın bacaklarının sıra dışı hareketidir. Çoğu böcek gibi karıncalar da adım atarken bacaklarını üçerli gruplar halinde hareket ettirir. Ancak çoğu böcek bu üç bacağı tam olarak aynı anda hareket ettiremiyor. Sahra gümüş karıncaları ise üç bacağı neredeyse eş zamanlı hareket ettiriyor. Araştırmacıların bu tekniği nokta nokta arttırdığını düşünüyor. Şimdi buradaki olay şu arkadaşlar. Ne yapıyor? Kumun içerisinde batmamaya çalışıyor ve hızlı hareket ediyor. Ağırlığını azaltarak diyor. Karıncanın ağırlığını azaltmadık. Burada karınca kendi ağırlığını da azaltmıyor. Adana'yı eliyorum. Yüzey alanını azaltarak, hayır daha fazla ayak kullanıyor. Yüzey alanını arttırıyor. Kuma batıp olanları yavaşlatmasını engelleyerek hareket kabiliyetini arttırıyor. Evet, burada kuma batma oranını ne yapıyor? Düşürüyor. O zaman cevap Ceyhan. Deney sorusudur. Deney düzeneği sorusudur. Sıvı basıncı, hatta açık hava basıncı sorusudur. Tüm yüzeylerde U boruların içindeki sıvılar özdeştir diyor. Sıvıların özdeş olması demek burada sıvı yoğunluğunun sıvı basıncına etkisini gözlemleyemem demek. U borusundaki sıvının sıvı yoğunluğu diyor. Onun için arkadaşlar buradaki özdeş sıvılar kullanıyorsam buna etkisini olup olmadığını gözlemleyemem. Cevap da Denizli'dir. Tablo verilmiş. Verilen tabloda P, R, S elementlerinin atom numaralarını yazdım. P 9, R 10, S ise 2'dir. 2 neydi? Helyumdu ve istisnai bir durumdu. Elementlerin atom numaraları P büyüktür, R büyüktür, S hayır değil. R ve S elementlerin kimyasal özellikleri benzerdir. R ve S'ye baktığımızda ikisi de 8A grubunda yer alır ve kimyasal özelliği benzerdir. P ve S elementleri periyodik cetveldeki aynı yatay sıralamada bulunur. Aynı yatay sıralamada bulunması demek aynı periyotta bulunması demek. P ve S aynı periyotta bulunmuyor arkadaşlar. Cevap Bursa.
Evet, günlük hayatta karşılaşılan bazı olayların maddenin sadece dış görünüşünde meydana gelen değişimleri fiziksel, tanecik yapısındaki meydana gelen değişimler ise kimyasal değişim denir. Sabun yapımı aşamasında kimyasal ve fiziksel olaylara bakacağız. Zeytinler kırılmışsa eğer, taşıyla dövülmüşse buradaki olay fizikseldir. Çekirdeği çıkartılan zeytinler sıkıştırılıyor, yani yağlarını ayrışıyor. O zaman yine fizikseldir. Tencereye konulan yağ üzerinde su ve kostik, kostik kimyasal bir maddedir. Kimyasal bir madde olduğu için kimyasal değişimdir. Belirli bir kıvama gelince katılaşması beklenir ve sonra büyüklüklerde, istenilen büyüklüklerde kesilir. Bu olay da fizikseldir. O zaman cevap A şıkkıdır. Burada bir kimyasal tepkime olayı var arkadaşlar. Kütle korunumu yasasını biliyoruz. Kütle korunumu yasasına göre toplam kütle korunur. Yani girenler ve oluşanlar, bunların toplam kütleleri birbirine eşit olması gerekiyor. Azottan 16 gram girmiş. 16 gramın 2 tanesi kullanılmamış. O zaman 14 yapar. 14'e 3 eklersen 17 yapar. Doğru. 44 girmiş. 44'ün ikisi artmış. O zaman 42 girmiş oluyor. 42'ye 9 eklersek eğer 51 yapar. Bu da doğru. 56'nın hepsi kullanılmış ama 15 hidrojen gazının 2 tane 2 gramı kullanılmamış. O zaman 56'ya 13 eklersen 69 yapar ama buradaki olay 69 değil 68 yazılmış. Cevap C şıkkıdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.